Dedik ya Anadolu kokan türküler. Bakalım ben bir türkü yazdım. O da neden yazdım biliyor musun?
Ha, bak gari.
Şimdi Aman Yörük'ün Kızı türkünün ismi. Şimdi gerçi bizde özel görünüm bu coğrafyada vardır yakıştırma. Şimdi yanlışlıkla evdeki kafasını, örnek veriyorum, boyasını kırmızı boyarsa eşi de ozan olduğu için ertesi gün ona türkü yazar.
Ha, buradan da bir aile faciasını çıkarın gari. Demek ki evde birileri boyayı karıştırmış.
Evet.
Aman yürüyün kızı, saçları da kırmızı. Haydi yürüyün kızı, saçları da kırmızı. Güzel güzel bakıyor, aman gönül hırsızı. Güzel güzel bakıyor, haydi gönül hırsızı. Haydi yarim kaçalım, karlı dağlar aşalım. Haydi yarim kaçalım, karlı dağlar aşalım. Canım anan duyarsa sevdalandık diyelim. Canım anan duyarsa sevdalandık diyelim. Haydi Burdur'un gülü, yaylaların sümbülü. Haydi Burdur'un gülü, yaylamızın sümbülü. Gel dedim de gelmedi, haydi cavurun kızı. Gel dedim de gelmedi. Aman cavurun kızı.